Herkese merhaba, ben Şenol. The Bonfire ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında biraz kastım. Çünkü hani bayağı vakit alıyor ilerlemesi. Korkuyorum, management oyun bizde fazla gitmiyor. <laughs> Onun için mümkün mertebe ilerlere bakmak istiyorum. Şimdi nereye geldik derseniz, ekstra olarak iki tane logger camp yaptım ki odunları daha fazla tutabileyim diye upgrade dedim. Yemek deposu full doldu. Onun için de hunting lodge gerekiyormuş anlaşılan. Ondan yaptım. Onu upgrade dedim. Deri daha seri gelsin diye ekstra bir tane daha pasture yaptım. İkisinde de ikişer tane eleman var. Full deri kasıyorlar. Şu abiyi de yaptım. Treasury. Buna herhangi bir eleman vermiyorsun. Bu Zavazingo'ların anladığım kadarıyla deposu ve bunu yapmadan herhalde çıkmıyor. Çünkü burada elemanımız var. Mita'ydı değil mi? Aynen. Sözde bu Rarity bulma şansını yükseltiyor ama yani burada çıkıyor dediler abi. Yani Meta'nın da bulması lazım kısacası. Ki şu ana kadar bulmadı. En son hatta şey geldi. Gemiyle eleman gelmeye başladı. Orada dedim ki artık yeter. Hani belli bir miktar ilerledik. Daha clay yeri falan koymadım. Hemen hemen şimdi herhalde adam sayım yetecek. Şu anda bizim inşaat işçimiz dört tane var. Bunlar bana lazım. Ki şöyle şunlara el arabasını şeyde vereyim. Bunlarla liman yapacağız. Sende her şey var. Sende her şey var. Tamam. dört tane elemanımız var. Gemi geldi, ondan sonra liman açıldı. Yanlış anlamadıysam. Dikkat etmemiş olabilirim. Shipyard açıldı abi artık. Gemi yeri yapabiliyoruz. Artık bununla herhalde oyun iyice genişliyor. Başka adalara falan gitme muhabbet olması lazım. Böyle ortaya yapıştırıyorum ben bunu ya. Yardır, tamam. dört tane inşaatçımız var. Full çekişli el arabalı. Fazla geçmeden halletmeleri lazım diye düşünüyorum ama tabii buna ilk başta elli tane wood, otuz tane iron koyacaklar ki wood'umuz dört yüz elli tane var. Iron iki yüz tane var. O biçim boku çıktı. Evlerin bile hatta şöyle söyleyeyim size kaç. Yarısını dörde kadar çıkarttım. Hemen hemen. Bazıları üç. Hala fazladan yerimiz var. Ki bunu bile upgrade edebiliyorum galiba, değil mi? Yok. Hala leather yapması gerekiyor ki yaptı. Cırt. Bunu da yap. Aslan parçası. Yapıştır. Çalıştır. Tannery. Intellect. Hızlı yap. Hızlı yap. Koçum benim. Hızlı hızlı hallet. Derimiz var. dört tane eleman deri çıkartıyor sonuçta burada. Ee, ablacım sana bir şey ettireyim. Sen Herdsman. İşte buna ne vereceğim ben? Strength değil yani, koyunlarla ilgili agility değil. Intelligence belki, belki production speed. Ama teknik olarak bu yapmıyor ki, hayvan yapıyor yani. Hayvana <laughs> intellect kasmadığın sürece bu ablaya intellect kasmanın ne kadar mantığı var bilmiyorum.
beş yaptım bu arada şeyi. Geçicileri. beş taneler. Dışarıda yatanımız yok, sıkıntı değil. Dışarıda yatan olmadığı sürece hiç problem yok. İstedikleri gibi takılabilirler. Şurada yatan olduğu zaman sıkıntı oluyor ki fazladan evde açığımız da var. Mesela burada bir kişilik yer var. Burada iki kişilik yer var. Üç kişi daha alabiliyoruz ki bu gidişte muhtemelen şunları da birer tane. Hatta buna birer tane daha. Yok, bu zaten dörtlü mü bu? Yok, üçlü. Bunlar da üçlü. bir, iki, üç buraya eklenecek. Buraya bir tane daha eklenecek. dört, yedi. Oho, bayağı adam tutabiliriz daha ya. Sıkıntısız. Başka ev yapamıyoruz şu anlık. Ev sayımız bu kadar da. E, stockpile falan. He, bunu da upgrade dedim bu arada. Ya dolmuyor zaten hani şu ana kadar dolduramadım. Zaten bir iron alıyor burası. Başka bir şey aldığı yok. Onun için şimdilik depo ekstra yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Yani buradan yapacağımız şey Treasury daha bir tane <laughs> bile alamadığım için sıkıntı yok. Tannery desen yetiyor. Gelen deriyi çevirebiliyor fazlasıyla diyemem ama yemek zaten fazlasıyla var dediğim gibi. Depoyu çoğaltmak için şey yaptık. Guard Tower'a girmedim. Hani belli başlı yerlere muhtemelen koymakta fayda var ama tam stratejisini anlayamadığım için boşuna dedim adam mındar etmeyeyim. Çok şükür hiç adamım ölmedi. Hiç problemim yok. Dedim ki eve soktuktan sonra zaten kolay kolay ölmüyorlar ya. Olay tamamen eve sokabilmek. Gelip evi yıkarlar mı onu bilemiyorum tabii. Hani orası gelirse o zaman iş işten değişir. İşler değişir. Bir karışıklık olur. Merhaba ablacığım. Ne istiyorsun? Olur. Lan tipi falan farklı bunun sanırım. Fike. Necisin sen abla? Bir saniye. Hemen bir bakalım. Sen never miss the shot. İşte al abi, bende beş tane guard var. Zaten hepsinin gücü var yani. Bu saatten sonra sana ihtiyacım yok ki guard olarak. Buyur, inşaatçı olarak çalış. Muhtemelen limana adam koyacağız. Artık clay'e girebilirim o zaman ya. Bunu yapın, ondan sonra da clay yapın abi. Yapıştır. Clay'i de yapalım artık. O işe de girelim. beş tane inşaatçım var. Bunu da hallettikten sonra bilmiyorum buna adam gerekiyor mu? Gemiyle böyle adam yollamak falan da gerekebilir ha. Hayır, daha gemi inşa edeceğim. Bir kişi de buraya işlettirmem lazım. Shipbuilder. Intellect yüksek. E hadi yeni gelen ablamızı oraya verelim. Buyur. Ablacığım sen bir tane otuz wood yirmi iron mı? E ya beş tane yap. <laughs> Yani bak, içine adam dolduruyorsak bir boka yaramaz da doldur gitsin ya. Intellect kasar en kötü. Dediğim gibi malzemem var. Fazlasıyla çıkıyor. İki tane elemanım var şurada sadece. Bir şurada. Bir şurada. İkisinde de balta var. El arabası var. Bitiremiyorum odunu yani. Anam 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 anam. Ee, ablacığım kusura bakma be. Sen gitsene eve. Giremiyorsun değil mi? Allah gitti. Eve sokmadım gitti. Ya bak görüyor musun işte eşeklik o ya. O eşeklik o ya. Of Şenol. Bir tane adamım ölmemişti ya. Sizin yüzünüzden oluyor. Ben ne güzel yapıyorum. <laughs> Videoya girince.
Gitti adam. Kadın neyse. Gemi yapacaktık onunla. Lanet olsun. Harbi lanet olsun yani. Hiçbir zaman çalmıyormuş. Al bakalım çalma o zaman. Tamam sen yaparsın. Of. Gelmiyor abi. üç günde bir falan adam geliyor. Adam öldürme. Galiba oyundaki en büyük sıçık o, biliyor musun? Şu ana kadar dört mü beş defa mı ne öldü galiba. Toplamda hepsi videoda. He. Tahmin ediyorum oyunda yapılabilecek en büyük hata o. Hani ev bulunduracaksın, evi halledeceksin, ev, eve sokacaksın, öldürtmeyeceksin. Çünkü belli miktarda geliyor. Şimdi kırk üçüncü günündeyim. Muhtemelen şu anda var ya belki otuz tane adamımız vardı. Evet, düzgün yerlere vermenin de bir önemi olabilir de yani malzeme sıkıntısı yaşamıyorum. En büyük sıkıntım malzemeyi depolayacak yerim yok ki. Depolayıp ne yapacağım? Hani ileride beş yüz tane odun isteyecek bir şey olacağını sanmıyorum. Muhtemelen. Neyse her şey yolunda ya, sıkıntı yok. Ee, şu ilk gemimizi yapsın da bakalım. El arabasıyla kaçar kaçar taşıyorsun sen onları. Şu abi şu an depodan el arabasıyla malzeme getiriyor. on tane wood getirdi ilk başta galiba. on beş. Beşer tane getiriyor. İyi, güzel. Ablacığım sen logger'sın. Yani range damage de değil, production speed zaten değil. Veriyoruz da strength'e veriyoruz. Yani bir gün bunları bir savaşçı yapacağım. Ki onlar da mızrak atıyor yani. <laughs> Melee damage olarak da yaramıyor. Al bunlar da burada yatıyor şu anda. Kendileri depo dolu gösteriyor ama aha burası da mı doldu? Geçmiş olsun. Sıçanzi. Yani buraya geçene kadar Sıçanzi yani geçmiş olsun. Burası da dolu. Yani yemek full, odun full. Fazla fazla adamım var kısacası. Başka yere ver desen neye vereceğim? Derileri fullledim. Madenci full. Başka yere maden koyamıyorum. Clay koyacağız. İnşaata kaydırabilirim aslında, biliyor musunuz onları? Çok karışıyor. Sonra işte hangi özelliktekini nereye koyduydum falan filan. Yani oyunun dengesini tam oturtamadım galiba. Bir şey mi geldi? Trading dock yapıyoruz. Bridge dört tane, ne yapacaksan bilmiyorum. E yok, bir şey de gelmedi. Niye parladı ki orası? Emin değilim. E, inşaatçılarımız onu hallettikten sonra şuraya da bir tane köprü koyabilir aslında. Tamam, ilk başta orayı hallederler. Umuyorum. Herhangi bir sıralama falan veremiyoruz galiba. Ama durdurabiliyorum. Şöyle bir pause'um var. En fazla sıralamayı öyle eşittiririm herhalde. İlk başta onu yapsınlar. Oraya bir tane eleman verelim. Şu an full artı full gidiyoruz ki daha bu alanı dolduramadım. Öyle de bir şey var. Buraya açılmakta da fayda olabilirdi. Burada ne ola ki ya? Görme de göremiyorum. Gidemiyorum yani ki şu kadar gözüküyor. Şurada büyük bir kaya var. Belki bunun madenle falan bir alakası olabilir. Haritayı açtığım zaman büyük ihtimalle şey olacak.
Daha yukarı gidemiyoruz değil mi? Abi bunun haritası falan olduğunu biliyorum ama ya. Craft eleman, herhangi bir upgrade yok. Ee, on beş tane daha gemi getirdim mi gemi yapacak inşallah. Ne kadar sürede yapacak emin değilim. Bir dakika bir dakika. Buradan geç. Of. Hadi canım. Bug'ı kes. Çok saçma. Köprünün inşaatını koydum ama daha hiçbir şey inşaat etmedim. Şu haliyle çalışıyor. Allah hoş geldiniz. Gel kardeşim gel. Bir dakika ilk başta bir evinize konduralım da sizi. Arta sen necisin en ufak fikrim yok ama. Ee, ilk başta evlere bir sokalım da sizi. Onun dışında buradaki evleri de upgrade edeyim. Bu arada unutmayalım. Hop. Upgrade. Yuya. Picking resource. Olur olur. Arta hızlı koşucuymuş. Buyur inşaat şeyin el arabası yok. Uuu. Tamam hallederim, sıkıntı değil. Yuva, Yuya. Buyur. Sen de tabii el arabası yok. Kardeşim. Ha bir dakika şeye bakıyordum. Yuya ne yapıyorsun? Improving item crafting. Ya babacım. El arabası yapsana. Neden boş duruyorsun? Yap ya, cayır cayır yap ya. Nedir yani? Bakar mısın çatır çatır yapıyor harbiden. <laughs> Bu abinin intellect biraz boku çıktığı için sekiz hatta dokuz <laughs> on iki level. Kendisi çatır çatır yapıyor. Leveli de arttırdıktan sonra harbiden o var ya, onu gözüm gibi bakmam lazım benim. Eleman tamam yok. He, onun dışında buraları falan upgrade şu anlık edemiyorum. Deri lazım. Olur. Ya iki kişilik daha sokacak yerimiz var. Problem değil. Kötü bir ses geliyor. Neden? Yarına da gemimiz tamamdır. Onu da görmüş oluruz en azından. Yalnız bu kötü ses de ha. Hiç hoşuma gitmedi. Çok mal gibi dolaşıyor bunlar. Herkes evde olunca <laughs> problem yok. O zaman takılmamıza gerek. Aha. Oh. Lan tek başına gitme. Aa öldü o herif. <gasps> Vallahi öldü. Kim öldü? Bir dakika bir dakika kim öldü? Oh Şenol yaşıyor. Hatırlamıyorum, biri gitti. Gençler kusura bakmayın, biri biri öldü. Yalnız yakalandı salak. Bu ne veriyor ki ya? Aha gem veriyor. Hatırlamıyorum, biri gitti ama. <laughs> İsim verdiğimiz biriydi, yanlış hatırlamıyorsam. Kara Murat. Al agility baba. Ranger. Fıtık fıtık fıtık. Gücünü arttıralım biraz. O zaman bize bir tane daha savaşçı lazım. Beşleyelim abi, ne olur ne olmaz, beşleyelim onu. Ee, hiçbir zaman atışı ıskalamıyormuş. Olur. Rogu.
Mızrak istiyorum. Yok. Mızrak istiyorum. Armor istiyorum. Tamamdır. Rogu guard. Yeni guardımız. Hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun efendim. Biri daha öldü. Ama ona yapabilecek hakikaten pek bir şeyim yoktu ya. Hani o... The Priest of Silica have banished me. Ya abi papaz seni kovuyor. Niye buraya geliyorsun? Can I have some animal skin? To keep one. Kaç tane? Beş tane skin mi istiyorsun? Skin dediği şu. altmış beş altmış olacak. Tamam vereyim canım. Karşılığında bir şeyler veriyor. Ya Priest kovduysa gel bize işte dedi. Yani daha niye uğraşıyorsun ki başkalarıyla? Anlamadım. Ne gereği var? Senin levelin hala var herhalde. Oho, daha yeni atlamış bu. Biraz daha hızlı kasarsa o iyi olur. Sen necisin? Blacksmith boş boş duruyor çünkü Blacksmith sadece armor yapıyor. O da skin istiyor. Ha, leather istemiyor. Skin istiyor. E, skin'im var. Ne yap abi? Guard dışında kimseye skin veremiyoruz zaten. Şey, e, armor veremiyoruz. Onun dışında her şeyimiz full zaten gördüğünüz gibi. Ah, refahın da bu kadarı yani. Aha. O kim? Shipbuilder. Lan ne oldu, bir tane gemi? Yaptın mı sen bir tane gemi? Hayır. Geriye doğru mu çalışıyor bu? Allah Allah. Ulan hadi gün bitmeden yap be. E, öbür tarafa dönmesi gerekmiyor muydu? Yetişmeyecek. Ucu ucuna kalacak değil mi? Seni lanet olası. Ucu ucuna <laughs> ucu ucuna kaldı ya. Gece oldu, yatıyorum abi ben. Hemen. Mesai bitti baba, biz yani tamamız. Biz tamam. Paydos. Göt. Ee, ev olarak. Hop upgrade. Şu kaldı o zaman upgrade demediğim. Bir de bu kaldı. Yani burası üç olacak. Buradan dört olacak. beş. altı kişi de alabiliriz. Oski kişi. Oski. Allah bereket versin. Oski kişi olabiliyor. Ya bak burası yanıp sönüyor. Aha brickin. Nereye abi brickin? Neyle yapılıyor ayrıyetten brick? Onu da bilmiyorum. I don't know. Clay ile alakalı galiba. Tahmin ediyorum. Şimdi bu gitme gelme mesafeler falan önemli bir durum mu? Emin değilim. Yani bu depo olmadı, onun yanına da depo koyarız. Olmaz mı? Stockpile bir tane de buraya bir yere koyarız. E şunları niye yıkamıyorum ki abi ben? Yıkılabilmesi lazım teknik olarak. Neyse Clay'e şimdi hangi skill işte lazım? Onu peşin peşin söylesem bana, ona göre ayar çekeriz biz oraya da.
Bilmiyorum. Neyse sonuç olarak ee, bu, bu iyidir. Vermişken iki kişi vereyim mi? Verdim gitti. Peki neci olarak iş yapıyorsunuz siz? Tahmin ediyorum maden, kürek, ne, hangi aleti kullanıyorlar bunlar? Onu da bilmiyorum. Alet olarak her şeyden var, sadece maden şeyimizden yok. Hadi yap bakalım şundan da. Al üç tane fazla fazla olsun. Büyük ihtimalle. Evsiz yok değil mi ya? Yok, tamam. Her gün bitmeden evi kontrol etmem lazım. Ayrıyeten gemimiz artık bitti mi? Lütfen rica edeceğim. Tamamdır. Ne yapıyorum ben şimdi bunu? Uncharted Shore. Explore Uncharted Shore. Tamam. Gemim nerede ki? <laughs> Nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum yani. Şu an teknik olarak gemiyi tamamladık. Galiba. Hı? M tuşu falan çalışıyor mu? Yok. Emin değilim gemiyi yapınca ne şekilde oraya, hani şuradan baksak gemi yerine sadece bir kişiyi atayabiliyorsun. Onun dışında bir geyik yok burada. Hmm. Aha, örümcekleri kesiyor. Yalnız bak bazı şeyler hiçbir şey yapamıyor. Hani hiç helpleri gitmiyor. Sıfır. Ama bazıları az önceki herif mesela ağzımı burnumu kırdı bir tane kişinin. Bayağı dağıttı yani. Sen kimsin? Rogu. Oğlum verdim ya, Allah Allah. Kaç defa vereceğim skill'i? Buna bir bakmak gerekecek. Çünkü hakikaten craft var. Şey var. Mor. Burada herhangi bir şey yapamıyorum. Burayla alakalı olduğunu sanmıyorum. Nasıl explore yapacak onu bilmiyorum yani. Şu an oradan tıkandım. Şuraları falan. Ha, burada malzemelerimizi gösteriyor. Toplam malzemelerimizi zaten görüyorum ki. Buralara tıklanmıyor. Nasıl gidecek oğlum bu insanlar? Allah Allah. Gidecek daha buzdağına çarpacak, batacak, batarken aşk yaşanacak falan, ne bileyim. Bir şeyler bir şeyler ya. Ee, Blacksmith buyur abi. Ha dur. Madencilere şey yaptın mı? Onu da verelim de. Yes. Tahmin ediyorum bu yani, emin değilim ama. Büyük ihtimalle o.
Bu mudur yani? Bir tane <laughs> buradan aşağı doğru bir şey yönlendiriyorsun. Clay çıkartıyor. Kepçeyle. Kepçe diyorum şeyle. Ne? Kancayla. Çok saçma. Hocam ne istiyorsun? Tamam gel olur. Ee, seni hemen bu eve yerleştirelim. Çıt. Onun dışında inşaatçısın sen belli ki şu anda. Yapacak bir şey yok sana. Al el arabam falan. Hoş geldin aramıza. Sizin el arabanız yok tabii ki. Size el arabası verememiştik. Buyurun el arabalarınız tamamız. Hepsi tamam. Gibi gibi. Onun dışında <laughs> Oğlum çok sevdim lan. Bir dakika, köprü olarak sayıyor mu peki bunu? Çok saçma ama evet, köprü olarak sayıyor. Ama yani daha köprüyü yapmadan tahmin ediyorum ilk köprüyü yaptığın zaman burayla alakalı malzemeler çıkıyor. Yani ilk bir tane köprüyü illa bitirmen lazım ama onun dışında <laughs> burayı kullanıyorlar ya. Burayı kullanmamaları lazım. Çok kötü. Ee, iyice olayı çakallığa vurabilirsin. Bir köprüyü yap, öbürü inşaat halinde kalsın. Bir tanesini yap, inşaat halinde kalsın. Nereden geliyorlar? Kurt gelecek galiba. Kurt sesi aynen. Oo, iki tane alfa var bak. Çoğalıyor ibneler. Bak görüyor musun? Canı gitti. Lan arkanızda, arkanızda. Geri zeka. Abi deniyor bunlar ya. Ne yapıyorsun hocam? Kim o? Kimi sattılar? Beni sattınız değil mi lan? Söyle söyle. Yok, Kara Murat'ı satmışlar. Daha da kötü. Kara Murat'ı bayağı sattılar. Alfa kim? Of, şaftını kaydırdı herif. Yok bir şey, yatar geçer. <laughs> Satmadan da bu kadar. Aa bir dakika, gem bulduk. Ne bulduk? Ulan gem çıktı heriften, gördüm ben. Nerede benim gemim? Gem, gem, gem. Nerede oğlum? Herif gem düşürdü. Gördüm abi, şahitlerim var. Herifin gem işareti vardı üstünde. Acaba gemle demir olma şansı var. Demir çıkıyor gem. Veyahut da bizimkiler gemi mi almıyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Uf, kalabalığa bak. yirmi yedi kişi olduk. Az değil. Buyurun. yirmi sekiz mi oluyoruz? Ah, kaç tane? beş tane skin. Al ablacığım, al, al. Of, armor verdin. Dalga geçiyorsun. Maşallah. Eyvallah. Sağ olasın. Ya bu gemi nasıl gidecek? Hocam. Neresine tıklayayım ben bu geminin? İnşaat halinde diye mi acaba? Farklı yerlerine tıklıyorum da. Belki işe yarar diye. Yok. Level atladı bizimki. Hah. Cayır cayır gemi yapıyor bizimki. Ne olacak işin sonunda o gemiler bilmiyorum. Build this log, go on expedition. Tamam gidelim. Nasıl gidelim? How to go expedition kanki. Explore the uncharted shore. Tamam ne ne shit. <laughs> Canım güzel kardeşim. Ben niye görmüyorum? Gözümün önünde basit bir şey değil değil mi bu? Yani şu an gözümün önünde bana bakmıyor bu. İki tane gemim oldu. Tıklıyorum bu arada, gemiye olmuyor. Hani bir yerlere tıklıyorum öyle mouse boş boş dolaşmıyor. Emin olabilirsiniz.
Ee, gemilerim hani şurada falan gemi yok öyle bir şey. Burada gemi yok. Şöyle bir yere tıklayayım da gitsin falan gibicesinden. Öyle bir şey de yok. M'ye falan basıyorum. Öyle bir şey de yok. Bulamadım. Ona bir bakmak gerekecek. Aa, tuşlardan falan. Gemi sesi duydum ben. Ne oluyor? Tuşu falan yok değil mi onun ya? Settings yok yani. Difficulty. Aa, difficulty varmış lan. Medium. Olur. Ee, bilmiyorum. Buradan en azından gözükmüyor. Tuşları muşları. Ya neyse. Limanımızı da yaptık. Allah. Geliyorlar. Abi geliyorlar. Evsiz var mı? Yok. Ama tekten adam var bunun. Ne yapıyor lan o mallar? <laughs> Oğlum geldi herif orada domalıyor. Ne yapıyor? Yalnız ağzım burnumu kırdılar. Bu ne? Oha, kim bu? Kara mı? Oğlum ya nedir bu Kara Murat'ın çektiği ya? Lan yazık günah. Bu Kara Murat'ın çektiği nedir oğlum? Vallahi billahi <laughs> yazık günah adama ya. Ee, kömür hala bulamadım yalnız ha. Tahmin ediyorum kömür de bu tarafta ya muhtemelen. Neyse ben bir dahaki bölüme buraları falan da kurarım. Bu malzemelerden biraz toparlarım. Şu gemi işine de bakarım. Bir dahaki bölüm olursa tabii kesinlikle söz vermiyorum. Buraya da köprü koyup şuraya da bir bakarız o kol muhabbetine. Tahmin ediyorum çünkü kömür ve demiri birleştirerek herhalde yeni bir yer açılacak. Orası sayesinde de veyahut da bu brick yap yok brick brick clean brick'tir herhalde ya. Ya da Blacksmith'ten falan da olmayabilir. Aha, pottery. Clay'den yapılıyor. Var var daha bir şeyler var daha çünkü steel falan yapma muhabbeti var. Brick yapma muhabbeti var. Var da var hocam. Yani bu daha gidiyor. Neyse bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.